Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Akbay ben. Bu videoda sizlere macOS X kurulumu için kullandığınız U S B diski tekrar nasıl kullanılabilir hale getirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle muhtemelen Windows'unuzda görüntülenmeyecek olan diskimizi bir Mac'imize takıp ilk önce diski Windows'ta kullanılabilir hale getireceğiz. Bunun için diskimize tıklayıp sil diyoruz. Buradan biçimini exFAT olarak değiştiriyoruz. Sil diyoruz. İşlemi tamamlamasını bekliyoruz. İşlemi tamamladıktan sonra diskimizi çıkarıp Windows cihazımıza takıyoruz. Bu işlem için MiniTool Partition Wizard uygulamasını kullanacağız. İndirme bağlantısını video altında paylaşıyor olacağım. Burada normalde şunu görüyor. Hata verdiği zamanlarda otuz iki gigabaytlık, altmış dört gigabaytlık ya da yüz yirmi sekiz gigabaytlık diskler Windows cihazlarda iki yüz megabayt olarak görünüyor ve bu alan bile kullanılamıyor. Bunun için yapmanız gereken şey MiniTool Partition Wizard uygulamasını masa üstüne indirip daha sonrasında yapmanız gereken şey şu. Belleği tekrar kullanabilmek için belleğin üzerine gelerek sağa tıklıyoruz. Delete All Partition'ı tıklıyoruz. Devamında Yes diyoruz. Apply deyip devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi belleği bellek üzerine sağ tıklayıp sildikten sonra gördüğünüz gibi bütün bellek bölümleri silindi. Belleği tekrar kullanabilmek için belleğin üzerine tekrar sağ tıklayıp Create diyoruz. Cihaz, herhangi bir şeye dokunmadan cihaz üzerinde boş olan harfi kendisi veriyor zaten. Ok diyoruz. Bellek oluşturuldu. Şimdi sol alt tarafta gördüğünüz gibi buradan Apply diyoruz. Apply dedikten sonra bütün işlemleri gerçekleştirmiş olacağız. Bütün işlemleri buradan uyguladı. Şimdi bilgisayarın kısmına girip bir kontrolünü sağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bellek kullanıma hazır. Herhangi bir şeyi yüklemek istediğinizde uyarı vermesini istemiyorsanız kullanmadan önce yine aynı şekilde buradan sağ tıklayıp biçimlendir diyoruz. Tamamı seçiyoruz. İşlemimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, bir teknoloji videomuzun daha sonuna geldik. Ben Mustafa Akbay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.